Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Herkese merhabalar. Ben Yunus Emre Akkor. Bugün sizler için harika bir vişneli bamya tarifim var. Bugüne kadar yaptığınız bamyalı tarifleri unutun derim. Gelin şimdi hep birlikte önce malzeme listesine göz atalım, sonra da yemeğimizi yapmaya başlayalım. 1 kilogram bamya, yarım kilogram çekirdeği alınmış vişne, 2-3 diş sarımsak, 1 adet orta boy kuru soğan, hafif limon tuzu, tuz, karabiber ve zeytinyağı. Malzemelerimiz son derece basit, yemeğin yapımı çok kolay ama lezzeti gerçekten yiyen herkesi şaşırtacak. Haydi şimdi yapmaya başlıyoruz. Önce pişireceğim tencereyi yanıma alıyorum ve soğanı doğrayarak içerisine koyacağım. Soğanları ince ve yemeklik doğruyorum. Şimdi doğradığım soğanları tencereye ilave ediyorum. Yayarak bu şekilde. Hemen üzerine bamyaları ilave ediyorum. Bamyanın uçlarını güzelce temizledim. Biraz limonlu suda beklettim. Şimdi soğanın üzerine döküyorum ve bu şekilde üzerine vişneleri ilave ediyorum. Buzdolabınızda dondurduğunuz vişnelerle de bu tarifi yapabilirsiniz. Taze vişneyle de çekirdeğini alıp bu tarifi yapabilirsiniz. Şimdi üzerine hemen birkaç diş sarımsak ilave edeceğim. Sarımsakları da üzerine serpiştiriyorum. Şimdi biraz limon tuzum var. Onu bıçakla ufaltacağım. Limon tuzunu ilave ettikten sonra üzerine toz şeker ilave ediyorum. Şimdi tuz. Karabiber çekeceğim üzerine. Ve bolca sızma zeytinyağı dökeceğim.
Şimdi çok az bir su ilave ediyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımı da yakacağım ve en yüksek ateşe getireceğim. Üzerine bamyayı ilave edeceğim ve bu şekilde burada pişmeye başlayacak. Neden en yüksek ateşte? Genelde bamya pişirirken hafif böyle bir salyalanma olur. Bunu önlemek için de yüksek ateş kullanmak zorundasınız. Bu da bir püf noktasıdır. Eğer ağır ateşte pişerse, bamya hızlı pişmezse hafif böyle bir salyalanma görebilirsiniz. Hem öncesinde limonlu suda beklettik hem de şimdi yüksek ateşte pişiriyoruz. Biraz sonra mis gibi bamyam hazır hale gelmiş olacak. Bamya her dönem mutfağımızda çok sevilen sebzeler arasındadır. Hatta sarayda o kadar çok sevilirmiş ki 1730 yılında bir genelge yayınlanmış ve bu genelgede Osmanlı İmparatorluğu coğrafyasındaki en iyi bamyaların saraya gönderilmesi istenmiştir. Burada bamyacı başı olarak adlandırılan bir kişi gelen bamyalardan en iyilerini de seçerek padişah için pişirilmesini emredermiş. Bizim bamyamız da burada pişti. Şimdi yavaş yavaş altını kapatacağım ve servis edeceğim. İster soğuk yiyin, ister sıcak yiyin ama o kendine has mayhoş tadıyla yaptığımız bamya dillere destan bir tarif oldu. Şimdi yavaşça alıyorum ve servis tabağına koyuyorum. Yüksek ateşte piştiği için herhangi bir salyalanma görmüyoruz gördüğünüz gibi. Ve tam kıvamında pişmiş. Bamyaları servis tabağıma güzelce aldım. Şimdi üzerine biraz karabiber çekiyorum ki lezzeti artsın diye. Vişneli bamyam hazır. İster sıcak sıcak tüketin, isterse soğuk. Ama ben nasıl bir yiyorum? Ben gerçekten ılık hale geliyor. Sonra dolaba atıyorum. Bir gece bekletiyorum. İkinci gün öğle yemeğinde veya akşam yemeğinde o soğuk haline gerçekten çok bayılıyorum. Sizler de ister sıcak ister soğuk tüketin ama mevsiminde bolca bamya tüketin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.